Evet sevgili dostlar, herkese selamlar. Yine beraberiz tekrar. Bahçeye geldik. Giriş yaptım. Şimdi önce Balkız karşıladı beni. Balkız. Tavuklar beni bekliyorlar. Yaklaşamıyorlar. <laughs> Balkız'dan korkuyorlar. Şşt, yapma. Elleme. Dokunma sakın. Dokunma. Dokunma. Yalışık. <laughs> Tamam tamam. Çekil oradan. Oradan çekil. Oradan çekil. Çekil oradan. Uzaklaş. Balkız. Uzaklaş. Bekle. Bekle. Dur, elleme sakın. Bahçeye geldik. Görüyorsunuz. Herkes bizi bekliyor. Şimdi onlara biraz ekmek topladım. Sağdan soldan ekmek geldi. Bunları vereceğim. Biraz eski yemekler falan vardı. İşte dünden kalan yemekler. Yemekler var. Onları vereceğim. Ekmekleri vereceğim. Ondan sonra da yemlerini verip çıkacağım. Biraz da vakit olursa zeytin toplayacağım. Eğer kaldıysa hindilerden. Böylece dostlar. Şimdi bu seneki hindilerimiz hiç güzel değil. Geçen seneki videolar vardı. Orada videoda görüyorsunuz. Oradaki hindiler çok başka. Buradaki hindiler çok kötü. Bunlar yanık kaldılar. Biz de bunlara ben gelmedim. Kemal abiye bıraktık. Çok yem vermedim ben. Tavuklar hırsızlığa başladılar. Çalmaya başladılar ekmekleri. Kemal abi de çok dikkat etmedi. Hindilerden kayıplar oldu. Aslında en zor günleri geçirmiştik. Yani kedi yememesi için yemediği kadar büyüttük. Ondan sonraki aşamada öldürdük. Yiyecek bir şey de yok bahçede. O yüzden böyle sıkıntı oldu. Şunlar yanık. Şu an şunların neredeyse annelerin boylarına gelmesi gerekiyordu. Civciv yemi vermem lazımdı benim. Diğer videolarda vardı. Yağmurlar da gelmedi. Bulutlar toplanıyor artık. Yeşillik olursa bu hindiler kendilerini toplayacaklar. Biraz <laughs> yağmuru bekliyorum. Balkız dağıttı tavukları. Şşt, elleme. <laughs> Dokunma sakın. Sakın dokunma. Tamam. Çok söz dinliyor. Çok akıllı bir köpek maşallah. Sözümüzü dinliyor. Tavuklar da ekmeği çaldılar. Götürüyorlar, yiyorlar. Hindi elinde gezdiriyor. Ağzında, elinde diyor. <laughs> Koşturuyor, onu kovalıyor. Halbuki tam tersi. Normalde. Evet, burada da yiyorlar. Şöyle bir bakalım. Ne var ne yok. Hem sohbet edelim hem de bahçeye bakalım.
Balkız poşetlere bak. Bak tavuklar çalıyor. Hadi git bak. Git bak. Hadi. Balkız, Balkız da bizim can dostumuz. Bahçeye bakalım biraz ne yaptık bugün. Durum ne? Şu an yağmur yağmadı. Hayvanlar tüy döküyorlar. Her taraf tüy içinde. Görünüyor zaten videoda. Şu an tüydeler. Bu hindiler böyle acayip sosyal hindiler. Burada yem vereceğim. Hepsi oraya birikti. Ekmek vermedim. Hepsi burada yem vereceğimi sandılar. Ben onlara yaklaşınca hepsi kapının önüne geldiler. Balkız da benim peşimden ayrılmıyor. Şöyle bahçeyi göstereceğim size. Şimdi görüyorsunuz tüyleri. Burada yatıyorlar. Dışarıda duruyorlar. Tünelin üstünde yatıyorlar. Oradan şey yapıyor. Şurada bahçeye bakalım. Hem de şöyle bahçeyi gezmiş olalım. Şurada serayı göstereceğim size. Sera yaptım. O da beni bekliyor Balkız. Bahçeye gireceğimi biliyor. Böyle bir video çekelim bugün de. Çok ilginç. Elma var. Allah Allah. Normalde aslında elmamız bittiydi. Ben bunu yeni fark ediyorum. Bu sonradan olan bir elma. Çok ilginç. Evet, fark etmemiştim. Evet. Bunlar da senenin tomurcuklarını vermişler. Onu ilk defa görüyorum ben de. Hiç dikkatimi çekmemişti. Kemal abi yok herhalde evde. Şimdi size serayı göstereceğim. Sera yaptım dostlar. Buraya. Böyle bir sera yaptım. Patlıcanlar var hala. Onlara kıyamadım. Şöyle görünüyor videoda. Hala patlıcan var. Bayağı bir patlıcan var. Patlıcanlara kıyamadım. Sera yaptım. Bu seneki hatta bu aldığımız domatesler hala domates veriyor. Kasım'a geldik. Neredeyse aralığa geleceğiz. Kasım on beş. Biberlerde çiçek var üstünde. Öbürlerini kopardım. Birazını. Ama hala veriyor. Şöyle sera içine aldık. Şöyle beraber bakalım. Burası bayağı bir fark ediyor. Bakalım en azından soğuk vurmazsa böyle saklayabilirsek naylonu kaldıracağız. Yaza devam edeceğiz. Böyle bir planım var. Bakalım becerebilirsek. Allah nasip ederse. Böyle rüzgar da çok esiyor. Burayı kaldırmış gene. Burada bal kızı bizi bekliyor. Biraz zeytin toplayacağım. Tavuklara yem vereceğim. Böyle bahçeyi kontrol edeceğim. Ondan sonra gideceğim. Rüzgara dayanmıyor. Bu naylon olmadı. Beceremedik ya. Evet. Ona biraz vakit ayırmak lazım.
Bir daha gidelim hayvanlara. Bir de yem dökelim. Onu da çekeyim size. Güneş vuruyor, biraz bulanık çıkıyor. Şöyle güneşin güneşe doğru sıkıntı oluyor. Bunlara biraz yem vereyim. Siz de görün. Ondan sonra kapatacağım. Hepsi geliyor. Burası bizim yemleri koyduğumuz yer. Ben bunlara ben bunları <laughs> Şurada Kemal abi buğday ıslatıyor. Buğday verelim biraz. Ya da buğdayı kendi versin. Ben onlara normal buğday vereyim. Yem almış. Aldığı yemin içinde hep sap dolu. Burada nasıl bir şeyse yarısı sap. Şuradan bir tas dolduralım. Bak bak bak, gitti Balkız oraya. Gitti, tavukları kovalıyor. Gidelim bakalım. Bunlara bir yem verelim. Ondan sonra şöyle dökelim. Gelin gel. Şimdi birazdan onlara ben yem karacağım. Evet, hepsi toplansınlar. Özellikle akşam saatine denk. Balkız! Dokunma! <laughs> Söz dinliyor. Dinliyor. Motor geçiyor, kızıyor. Oo, saldırıyor. Ha. <laughs> Evet. Bunların yemini verdim. Horozlar iyi olmadı. Sadece şu horoz daha yeni ekeleşti. Bunlar neredeyse sekizinci aya girdi. sekizinci ay oldu. Hala biz bu yeni tavuklardan da şey alamadık. Yumurta alamadık. Bunlar kızdırmaya başlamışlar. Bu ilk çıkan civcivler. Yumurtlayacaklar herhalde. Biraz da yumurta yemi vermeye başladım. Bundan sonra biraz daha iyi olurlar inşallah. Bu sefer böyle bir video oldu. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.